Kocalar, hadi gelin kendimizi kandıralım. Üzülerek söylüyorum ki evli olup da kocasını aldatan o kadar çok kadın var ki ve birçok erkek bunu fark etmiyor. Belki fark etmemek değil de konduramıyorsunuz. Aklınıza bile gelmiyor. Ne benim karımı? Daha neler? İnsan beyni böylesine aşağılık bir şeyi kabul etmek istemiyor çünkü. Dünya tersine dönse karısından şüphe etmeyecek kocalar var. Kadının bütün iffetsizliği ve ucuzluğuna rağmen karısına toz kondurmayan koca. Senin fark etmen için bu kadın gidip bütün şehirle mi seni aldatsın? Gündüz kuşakları Anadolu'nun saf, temiz kocalarını aldatan kadın hikayeleriyle dolu. Gözünüzü açın derim ve izleyin. İş işte koca kocadayken bulunur. Ve unutmayın ki kadın denilen duygusal zekası o kadar yüksek bir yaratık ki hiçbir şey hissettirmeden yoluna devam eder ve en son kocalar duyar. Son olarak daha acı bir şey söyleyeceğim. Hem aldatılıyorsun hem çocuk başkasından çıkıyor ve ne yazık ki sen o kadına nafaka ödemek zorunda bırakılıyorsun. Çok üzücü.